Sohbet kültürüyle yüz yüze, e, göz göze temasla, jestlerle, mimiklerle işte ders anlatma, ders dinleme e, döneminin sonuna geldik aslında. Şimdi bununla ilgili bir de yazı yazmıştım, hatırlıyorum. Stratejik Düşünce Enstitüsü'nün güzel bir dergisi vardı, böyle aylık çıkan. Orada Küresel Cumhuriyeti bir gecede kuran efendiler diye bir başlıkla pandemi sürecini anlatmıştım. Hani pandemi sürecinde hatırlıyorsanız komplo teorileri, işte bizi aslında yeni dünyaya hazırlıyorlar, çip takacaklar, bilmem ne yapacaklar falan gibi böyle tuhaf korkular, kaygılarla böyle e, bocaladılar bizi, işte kafamızın içine e, bocaladılar bir sürü korkuyu, kaygıyı falan. Nitekim çok daha aslında haksız sayılmazdık o korkularımızda, çünkü aşı endüstrisi çıktı ortaya, işte o çip takma falan filan, velhasıl böyle korkunç bir dünyaya doğru e, hazırlandığımızı e, iyice hissettirdiler bize. Şimdi